İnsanları dinden soğutmaya çalışıyor. Mesela diyor ki dinde müzik yok diyor. Adam o zaman dine karşı bir soğukluk hissediyor. Yani müzik olmayan bir din. Yani çok korkunç geliyor bu sefer. E peki e, müzik yok. Peki başka? E, resim de yok diyor. Allah Allah. Evinde mesela adam çok güzel resimler var. Duvarlar cascavlak kalıyor. Resimler de gidiyor. E heykel, mesela güzel biblolar bilmem neler var. Onlar da dışarıya. E, gülmek, o da haram. Ya kardeşim adam delirtecek misin sen? Genç kızlar kaşını alamıyor. Makyaj yapamıyor. Bakım yapamıyor. Ya bırak, eğlensinler, güzel olsunlar ya. Yani din diye cehennemi sunuyorlar adamlara. Namaz öyle bir tarif ediyor ki kılınması mümkün değil tarif ettikleri namaz. Bir de diyor borçlarınız var diyor, bir de onları kılacaksınız diyor. Nasıl olacak dedim, ben sordum. İşte uykunun dışında diyor, yemek yemenin dışında sürekli o namazları kılar. Ya kardeşim, hadi adam yedi saat uyudu diyelim. Bir saatte günlük yemeklerin tamamı desek. Akşama kadar namaz kıldırmak bir adama, bu ne demek bu ya? Ve mesela adam yirmi yıl namaz kılıyor. yirmi yıllık yirmi yıllık namazı adama kıldırttırıyor geceli gündüzlü. Ya adamı sen zorla namazdan soğutuyorsun, yapma etme. Namaz son derece kolayken sen içinden çıkılmayacak bir hale getiriyorsun. Mesela abdest son derece kolay, yüzünü yıkayacaksın, kollarını yıkayacaksın, başını meshedeceksin, ayağını yıkayacaksın, bu kadar. Ya üç yüz yetmiş sayfa, üç yüz yetmiş üç sayfa kitap yazacak ne var bununla ilgili ya? Adamlar delirtecek misin sen? İnsan fıtratını ne kadar bozuyorlar, boğuyorlar ya. Süründürüyorlar adeta genç kızlar yani. Başörtüsü mesela altına en önce bir beyaz bir şey takıyorlar. Üstüne bir takke gibi bir şey, onun üstüne başörtüsü. Ya bırak rahat olsunlar, başı hava alsın çocukların ya. Güneş görsün, neşelensinler, dans etsinler. E, dansı yasaklıyorsun, dans çok güzel bir şey. Da, ya güzel olan hiçbir şey yok diyorsun ya İslam dininde. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Bak lafa bak, Müslüman kardeşim, müzik dinlemek sana Kur'an dinlemekten daha güzel geliyorsa bir dur düşün istersen. Şu mantıksıza bak. Ya kardeşim yemek yersin, e dersin yemek, yemek yemene gerek yok, Kur'an oku diyeceksin. Veya mesela haberleri dinliyorsun, e, haber dinlemene gerek yok, Kur'an oku diyeceksin. Ya Kur'an da okursun, müzik de dinlersin, dans da edersin, uyursun da, hacca da gidersin. Değil mi? Ya şu laf mı ya?
İman hakikatleri okursun. Yani Kur'an mucizelerini okursun. İlla Kur'an okunacak diye bir şey yok ki. Yaratılışın delillerini araştırırsın. Kitap yazarsın. Konferans verirsin. Gezersin, spor yaparsın. E o zaman spor da yapma. Sürekli Kur'an oku. Kur'an okuduğunu zaten Kur'an öyle anlaşılmayacak bir kitap değil ki. Bir kere okursan, eğer zeki bir insansan sen, zaten Allah'ın ne istediğini anlarsın. Karma karışık bir yapı yok Kur'an'da. Helaller, haramlar belli. E adam o zaman mesela denizde yüzüyor. Yok çık kardeşim, Kur'an oku diyeceksin. Böyle abartmaya gerek yok. Kur'an'da anlatılanlar çok kolay. Yani samimi olacaksın diyor Allah. Birbirinizi sevin, dost olun. Kimseye kötülük yapmayın, pozitif olun diyor. Bu kadar yani. Karmaşık bir şey yok. Namazlar da son derece kolay, ibadetler de kolay. Müzik helal, öyle bir şey yok. Mesela ipek istediğin gibi giyersin. Üstündeki çekerse ipek. Gayet güzel. Niye giymeyesin ya? Yok altın takmak harammış. Helal olur, hiçbir şey olmaz. O devirde Peygamberimiz mesela bir rekabet oluyor. Diyor ki ya ipek rekabeti var, yapmayın diyor. Fakir fukara var, yapmayın diyor. Haramdır demiyor. Geçici tedbirler bu. Mesela su kıtlık oluyor. Diyorsun ki ya bir litre su, suyla idare edin herkes. E adam diyor ki ömür boyu bir litre suyla idare edin dedi diyor peygamber. Farz olduğunu söylüyor. Böyle bir şey yok. Geçici alınan tedbirlerdir onlar. Mesela herkesin puta taptığı ortamda evlerde heykel bulundurmayın bu adamlar diyor. Mesela dağıtabilir diyor. O kadar. Anlamı bu. Dini içinden çıkılmaz hale getirmek marifet değil. İnsanlar dinsiz yapan bizim Müslümanlar. Müslümanların büyük bir bölümünün kafası. Niye İslam hakim oluyor? Ya kardeşim sen İslam din cehennemi sunuyorsun adama. İslam sevgi, güzellik, neşe, sevinç, hoşluk, samimiyet, dürüstlük, temizlik. E sen ne yapıyorsun? Cehennem sunuyorsun ya. Her şeyi yasak etmişsin. Ve Allah adına yasak ediyorsun. Kur'an'da var mı? Yok. Kendi kafasını atıyor. Dini içinden çıkılmaz hale getirmek yiğitlik değil. Allah'a e, hoşnutluk sunduklarını zannediyor böyle. Ya Allah'ın dinini yok ediyorsun be adam. İslam dinini bu hale sen getirdin, sizler getirdiniz. Bütün insanlar sever normalde İslam dinini. Normal halde bıraksan, aşk, bütün Amerika, Avrupa herkes Müslüman olur. Yani müzik var, resim var, heykel var, sevgi var, muhabbet, muhabbet var, samimiyet var. Namazlarını kılacak, helal harama dikkat edecek. Çok güzel bir din. E sen mahvediyorsun İslam dinini ya.